Merhabalar. R K S R Z iki yüz elli S'in display ekran kullanımı ile alakalı genel bilgilendirme vereceğim. Öncelikle dört farklı mod var. Burada görmüş olduğunuz Simple, Race ve bu her ekran içerisinde buradaki moda basarak harici bilgileri, şu an yüz kilometredeki tüketim, tekrar moda basarak toplam menzilimiz, sıfırladıktan sonra yapmış olduğumuz yol ve servise kalan kilometremizi buradan mod tuşuna basarak görebiliyoruz. Yine ekranda A B S bilgimiz, motor arızamız, şu an T C S'yi ben iptal ettim. O yüzden T işaretimiz var. Bluetooth bağlantımız, bir numaralı anahtarla girdiğimiz akü voltajımız, motor suyu sıcaklığımız ve yakıt göstergemiz var. E işareti ekonomi modda olduğu için bunu iptal ettiğinizde spor modda görüyorsunuz. Yine aynı zamanda şu an ekranımız beyaz. Ben flash tutuyorum. Flaşı kapattığımda karanlık olmasından ötürü bu köşedeki sensörümüz karanlık algılıyor ve bu şekilde gece moduna geçiyor. Rahat görünmesi için yine flaşı açıyor olacağım ve sensör burada. Şimdi bir diğer moda geçelim. Alttaki tuşumuz menüler arası geçiş, üstteki set tuşumuz da okeylemek için. Şimdi buradan gelerek Casual'ı seçelim. Bu arayüz de bu şekilde. Yine dediğim gibi moda basarak arasındaki altta görünen bilgileri değiştirebiliyoruz. Bilgiler aynı olduğu için hızlı geçeceğim. Yine üst tuşta tekrar set tuşuyla basarak moddan buradan bir de street sokak modunu seçelim. Onun da arayüzü bu şekilde. Sporu kapattık. Ekonomik moda aldık. Bunda da yine mod düğmesiyle diğer bilgileri her seferinde her arayüz için bu şekilde görebiliyoruz. Yine bunun da gece görüntüsü bu şekilde olacak. Flaşı kapattığım zaman. Şimdi tüm bunların ekran parlaklığını ayarlamak sizin elinizde. Bir diğer arayüzümüz bağlantı, karbitrat uygulaması. Bununla ilgili şu an iOS'tan gösteriyor olacağım size. Açtığınız zaman bu şekilde arayüzü görüyoruz. Telefonla beraber. Buradan ekran paylaşımı isterseniz Mirror Screen'e basıp yayın başlatarak Evet, şu an ekran paylaşımını açtık. Hemen bir deneme yapalım. Evet, kendi videomuz, ana ekrandayız.
Yok, ben almayayım.
Video yapıyorum. Motoru yaklaşık bin yüz kilometredir kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Artık yeteri kadar bilgi ve tecrübe sahibi oldum. Şimdi motoru diğer videolarımda izlediyseniz özelliklerinden, diğer motorla kıyaslarından bahsettik.
Bazıları ekranda duraklama, yavaşlama olduğunu söylüyor. Bu bence telefonun Bluetooth versiyonuyla alakalı olabilir.
Şimdi de bu bin yüz kilometrenin bize vermiş olduğu artılar ve eksiler olarak daha çok linç etmeye yönelik videoya başlıyorum.
Bağlantınızla alakalı olabilir. Ben Android kullanıyorum. Şu an size gösterme amacıyla iOS'tan bağlandım.
Öncelikle kaynayan yağımız. Bildiğiniz gibi selemizin altı ufak.
Herhangi bir yavaşlama ben gözetleyemiyorum. Fakat kameraya şu an aşağıdaki evet yavaşlama olarak takılıyor.
Benim bir tam kaskım sığıyor ama zoraki sığıyor. Kaskı sürekli ayarlamam gerekiyor.
Android'de ben böyle bir sorun yaşamıyorum. Bunun bilgisini vereyim.
Kask açamıyorum, olmuyor derken zoraki.
Yine iOS'ta harita uygulamamız, sizden harita uygulamasını açtığımızda sıfır nokta doksan dokuz sent gibi ücret talep ediyor.
Fakat şu
Android'de böyle bir Android'de böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ben ücretsiz olarak haritasını kullanabiliyorum. Yine diğer moda geldiğimizde burada ekranın aydınlığı, gündüz modu şu anki beyaz ve gece modu. Bunu daimi olarak siz ayarlayabiliyorsunuz. Ben otomatik modda kullanıyorum bunu. Yine ekranın parlaklığını manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Buradan birinci seviye, ikinci seviye, beşinci seviyeye kadar. Bluetooth ismimiz burada. Açıp kapatmak yine buradan yapabiliyorsunuz. Bir diğeri lastik basınçlarımız. Görmüş olduğunuz gibi lastik basınçlarını görüyorsunuz. Fakat burada yine bu bilgileri değiştirebiliyoruz. T C S şu an açık. Bunu nasıl kapatacağını bilmeyen arkadaşlarımız var. Üstteki set tuşuna basılı tutuyoruz ve daha sonra basılıyken moddan bunu iptal edebiliyoruz. Şimdi göstereceğim size. Set tuşuna basılı tuttum, bakın. Işık yanıp yanıp sönüyor. Sonra aşağıdaki mod tuşuna basarak bunu açıp yine aynı şekilde kapatabiliyorsunuz. Şu an ışığın gözükmemesi T harfinin T C S'nin devrede olduğu anlamına geliyor. T ışığımız bu şekilde yanarsa da T C S'yi devre dışı bırakmış oluyoruz. Bu da çokça sorulan sorulardan biri. Haricinde saat ayarımız yine buradan mod ve set tuşlarıyla ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu an saat biri üç geçiyor.
on bir, yirmi bir ve sıfır bir olarak buradan ayarlar gayet basit bir şekilde ayarlanıyor. Buradan kilometre ve mil olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ne tüm işlemleri bu iki tuşla yapıyorsunuz. beş saniye işlem yapmadığınız zaman ana ekrana dönüyor. Sürekli bu tuşa basmak yerine beş saniye beklediğinizde ana ekrana geliyor olacaksınız. Üstteki tuş seç, alttaki tuş geç diye adlandırıyorum ben. Çünkü ilk zamanlarda karıştırmıştım. Siz de kendinizce bu şekilde kısa yol olarak tanımlayabilirsiniz seç geçi. İngilizce ve Çince olarak var. Haricinde farklı dil seçeneğimiz yok. Bu ekran ne işe yarıyor arkadaşlar? Eğer motor arızası verirse E C U error olarak burada kaç tane arıza varsa onun kodunu yazıyorsunuz. P K error beyinle alakalı, iletişimle alakalı ekrana gelen bilgilerin hataları varsa onu görüyorsunuz. Lastik basıncı genelde verilen arıza oluyor. Çünkü hava soğuduğu zaman motoru akşam bıraktığınızda, sabah erken saatlerde baktığınızda motorun içerisindeki lastik sıcaklığı havanın on dokuz derecede ve altına düştüğü zaman burada bir hata kodu alıyorsunuz ve yine yukarıda bunu gösteriyor. Bunu dert etmeyin. Siz biraz yol yaptıktan sonra o düzelecektir. Yine aynı şekilde eğer lastik basıncınız düştüyse burada hata alıyor olacaksınız. Bununla ilgili kitapçığında verilen arıza kodlarının ne anlama geldiği, P sıfır bir sıfır bir gibi örneğin kodlar var. Burada da toplam otuza yakın arıza kodları bunun kitapçıkta ne olduğu yazıyor. Burası bizim ekranımızın versiyonu, yazılım versiyonu ve lastik basıncımızın versiyonu. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda farklı bir video yapacağım. Gizli özellik ve bunun firmware dosyalarını güncelleme ile alakalı. Yine aynı zam şekilde bu R K S yazısını zontes olarak da değiştirebiliyor olacağız. Bununla ilgili de takipte kalıp diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Fakat ben bunu genelde simple kullanıyorum. Bana daha kullanışlı geliyor. Çünkü trip'im ortalama yapmış olduğum yüz kilometredeki kilometre ortalama yakıtım. Yine aynı şekilde mod tuşuna bastığımda doğrudan servise kalan sürem, menzilim, akü voltajım, lastik basınçlarım. Bana bu arayüz çok kullanışlı geliyor. Yani devir saatimin büyük olması, kilometreyi net görebiliyor olmam. Bu benim tercihim ve otomatik aydınlıkta kullanıyorum. Siz hangisinde daha rahat ediyorsanız onu kullanmanız yönünde yine buradan otomatiğe getirelim.
Işık tuttuğumuz zaman yine aydınlığa, ben kendi ayarlarımı yapayım. Buradan da ekran aydınlatmasını da otomatiğe getiriyorum. Size kendi kullanmış olduğum ekran ayarını göstereyim. Yine burada bakın ortada P S I yazıyor. Bu değeri değiştirebiliyorsunuz. Set üzerine gelip buradan lastik kalibrasyonlarının üzerine gelip success yapabiliyorsunuz. Tekrar return. Şu an P S I'yi kilopaskal'a çevirdik ve bara çevirdik. Bu üç farklı ayar var. Ben P S I'de kullanmayı tercih ediyorum. Benzin pompalarında malum P S I ve bar olarak var. Ama P S I ile daha düzgün, e, rakamları net okuyabiliyorum. otuz yedi P S I benim arka lastiğim, otuz iki nokta altıda ön lastiğim. Sıcaklıklarını görebiliyorsunuz. Yine eğer lastik basıncı arızası görürseniz lastik değerlerinizde olması gerekli yaşadığınız iklime göre de sıcak soğuk ayar yaptıktan sonra Success'e gelip bunu bu şekilde Learning deyip hafızaya almasını bekliyorsunuz. Hafıza alma işlemi bittikten sonra artık bu değer referans alınıyor ve bu değer üzerinden sıcaklık ve içerisindeki basınçta değişiklik olursa size bilgilendirme yapıyor. Evet, arka lastiği de aynı şekilde kalibre edebilirsiniz. Buradan çıkıyorum. T C S'yi anlamayan arkadaşlar olduysa şayet bakın benim altta T ışığım, ışığım yanıyor. Yani şu an T C S devre dışı. Bunu nasıl yaptığımı tekrar göstereyim. T C S'deyken set tuşuna basılı tutuyoruz. T C S'miz yanıyor. Bakın aşağıda yanıp yanıp söndü. Sonra aşağıdaki mod tuşuna basıyoruz ve bunu devre dışı bırakıyoruz. T C S'miz de bu şekilde. Yine yapamadığınız, takıldığınız nokta olursa profildeki Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Oradan da aynı şekilde size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalda motora ait çok fazla video var. Oradan da gerekli bilgileri alabilirsiniz. Yine yorumlarda açığız. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.